If you have ever worked analog,
Analog konsol kullanan herkesin bildiği gibi bazen her bir kanaldaki her parametreyi sıfırlamak gerekir.
you know that on occasion, on each of your channels. On your digital mixer console,
Dijital mikserinizde orijinal veri sahnesini sıfırlayın veya parametre sıfırlamayı tamamlamak için Scene 000'ı çağırın.
by recalling the initial scene 00. When scene 000 is called, each of your Dante
Scene 000 çağrıldıktan sonra her bir Dante giriş bağlantı noktası sırayla bir giriş kanalına eşlenir.
to one channel. If you're using 5 mixer, your through 8 be mapped input channel 5.
CL5 kullanıyorsanız 1'den 8'e kadar olan Omni giriş bağlantı noktaları sırasıyla 65'ten 72'ye kadar olan giriş kanallarına eşlenir. Çıkış yani out tarafında 1'den 16'ya kadar olan mix bus'lar 1'den 16'ya kadar olan Dante çıkış portlarına yani out'larına eşlenir.
Output side, mixer mapped out 1
17'den 24'e kadar olan mix bus'lar her bir giriş kanalından efekt rack'ınıza sinyal göndermek için kullanılır.
through 20 are used to from an
Rack bölümündeki 8 efekt ünitesi 1 ile 8 arasındaki stereo girişlere geri yani return sinyal gönderir.
the 8 2000 sound effect within the rack signal stereo input 1
Matrix çıkışlarınız yani out'larınız Dante'nin 25 ile 32 numaralı çıkış bağlantı noktalarına bağlanacaktır.
Dante out 30. Your stereo left and right to Dante 33 34.
Stereo, left ve right Dante çıkış portları 33 ile 34'e bağlanır.
Mono output is Dante out 35.
Mono çıkışı Dante çıkış bağlantı noktası 35'e bağlanır. Bu Scene 000 çağrıldıktan sonra konsolda ayarlanan varsayılan yapılandırmadır.
This is the default configuration set you recall. Let's go ahead and indicator
Ekranın sağ alt köşesindeki Scene göstergesine bir göz atalım.
right hand corner of your display.
Bu alan Scene'de yapılan her ayardan sonra küçük bir E harfi gösterecektir.
Time that you in a little in this section.
Scene 000'ı çağırıp mikseri resetlemek istiyorsak panel üzerindeki bu konumda Recall butonuna basmanız yeterlidir.
If we want to zero out our console, call scene 00, just press here on the deck.